Efendim şimdi alışveriş demişken peki nasıl para harcıyoruz? Biraz da bunu konuşalım. Artık nakit kullanmıyoruz. Banka kartı, kredi kartına yöneliyoruz. Merkez Bankası da açıkladığı son raporda alışkanlıkların değiştiğine vurgu yapmıştı. Peki kart limiti ne kadar olmalı? Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayına diyerek kredi kartı limitlerinden bahsetmek isterim. Ee, ne kadar olmalı? Özellikle biz kadınlara daha az olsa daha iyi olur gibi geliyor. Çünkü bizim paramız gibi harcamıyoruz onu.
Tabii. Aslında Meltem Hanım, hanımefendiler için değil de tüm vatandaşlarımız aslında bizim paramız gibi harcamıyor. Çünkü cebimizde o kağıt para hissetmediğimiz için o plastik kart alışveriş yaptığı kadar limitimiz olduğunu hesap edemiyoruz. Normal şartlarda B D K'nın öngörüsü maaşının ya da gelirinin dört katı bir limit belirlenmesi. Ancak öyle bir hale ulaştı ki kişinin geliri elli bin lira ama bir milyon T L'lik bir kredi kartı var cebinde. Ve bu bir milyon T L'yi de umarsızca aslında geri ödemesini düşünmeksizin harcama yapılabiliyor. Burada devletimizin aslına bakarsanız asıl ulaşmak istediği nokta şu. Hatırlarsanız geçtiğimiz dönemlerde e, evi, arabası olan ya da daha lüks olan ancak göstermiş olduğu resmi geliri çok düşük olan kişilerin bir incelemesi oldu. Maliye Bakanlığı bunların üzerine gitti. Gayri resmi satışlar, kayıtlı satışlar üzerinden tekrar vergi salındı, vergi alındı. Ve bununla beraber bakıldı ki o kişilerin yüksek limitli kredi kartları var. Şöyle diyelim, şirketleri bir milyon liralık bir ciro bildiriyorsa kendisinin cebinde beş milyon liralık bir kredi kartı var. Aslında bu beş milyonluk kredi kartı her ayda ödenebiliyor. Demek ki burada kayıt dışı hasılat var. İşte hem bunların önüne geçmek için hem de vatandaşların maalesef tabii yüksek enflasyonist ortam var. Vatandaşlar da özellikle gıda fiyatları ve diğerlerinde yüksek fiyatlara alış-, alışabilmek adına kredi kartına harcama yapıyor. Bundan dolayı da bir düzenleme gerekli, gereksinim oldu. Ee, devletimiz tabii yüksek gelir grubuna ait ama gelirini beyan etmeyenlere bu şekilde bir düzenleme getirmek amacında yine vatandaşlar için de e, geliri düşükse eğer, kredi kartını döndürmekte zorlanıyorsa eğer kredi kartının limitlerinin sınırlanması durumu söz konusu. Ancak da bu yüksek enflasyon mümkün. Vatandaşın cebini ne kadar etkileyecek ya da vatandaşın kredi kart limitinin kısılmasıyla birlikte o istenen düşme sağlanabilecek mi? Bunlar tabii merak konusu.
E tabii gelire göre planlama yapılır değil mi böyle bir durum, durumda bankalarla böyle bir e, hesap yapılır. Peki bir düzenleme bekliyor musunuz kartına?
Ben öncelikle bir düzenleme bekliyorum Meltem Hanım. Bununla birlikte de bazı sektörlerde kredi kartı taksit sınırlaması, özellikle işletmelere verilen işletme kredi kartları var. Bunlar artık çek ve senet yerine, yani bir kişi mal alacaksa şirketi var, yüksek limitli kredi kartı var ona tanımlanan, o kredi karttan bir mal alıyor. Yani yüklü bir mal alıyor. Yani on milyon lira alıyor. Onu dört taksite bölerse iki buçuk milyonluk civarında, iki buçuk milyonluk taksitlerle birlikte bunun geri ödemesi söz konusu. Şimdi burada kişilerin geliri bordrosunda eğer bir maaşı çalışansa bordrosunda gelirinin dört katını aşmamalı. Ancak bakıyorsunuz E, kişinin ya da şirket sahibinin kendisi asgari ücretten gösterilmiş, yani gelir yirmi bin lira, şirketinin cirosu elli milyon T L, kredi kartı limiti de beş milyon T L. İşte o zaman ne yapmalı şirket sahipleri? Burada kendi şahsi gelir vergisi beyannamesini artırmalı. Devletimiz burada kademeli bir şekilde yapı olacak. Aynı Enerji Bakanımız bahsetti. Hatırlarsanız elektrik faturalarına yüksek harcama yapanlara yüksek tarife, yani daha fazla ödeyecekler. Eğer siz belli gücü aşıyorsanız elektrikte daha fazla elektrik faturası ödeyeceksiniz. Aslında burada da gelirinizi kanıtlayabiliyorsanız, gelirinizi burada vergiye müteallik yapabiliyorsanız yüksek limitli kredi kartınız olsun. Onun haricinde eğer gelirinizi kanıtlayamıyorsanız
Peki bir bankada yüksek limit mi yoksa farklı bankalarda düşük limit mi?
toplam limit olmalı Meltem Hanım. Tabii burada bankalarda burada yarış içinde toplam bir limit belirlenecek. Çünkü B D D K'daki şahısların kredi risk, risk limitleri toplamına bakılır. O yüzden tüm bankalar limitleri olacak. Şöyle düşünelim. Bir kişinin yirmi bin lira göstermiş olduğu bordroda bir resmiyette bu. Bunun üzerinden vergi veriyor. Ama beş milyon liralık kredi kartı var cebinde. beş milyon lirayı mutlak surette her ay ödüyor. Devletimiz diyecek ki ben beş milyon lira kredi kartına izin veririm ama sen de lira değil de aylık bir milyon liraya çek ve bunun üzerinden ver.
Peki son sorayım, e, çok da e, konuşuluyordu. Taksit sınırlandırması gelir mi kredi kartlarına?
Tabii bazı sektörlerde bu gelebilir. Biliyorsunuz altın ithalatının, ithalatının kısıtlanması durumu söz konusu. Bu da cari açığı ciddi bir şekilde kapatıyor. Tabii yurt dışındaki uçak biletleri ve yurt dışı tatil harcamalarında şu anda taksit yok biliyorsunuz. Bununla beraber lüks tüketim harcamaları konu ürünlerde bu getirilebilir. Ama zorunlu temel ihtiyaçlar, mesela mobilya sektörü gibi, inşaat sektörü gibi, buralarda beklemiyorum ama lüks tüketim ürünlerine ilişkin bir taksit sınırlaması bekliyorum. Neden? Biliyorsunuz siz de bunu yayın yaptık. Hatta bu ünlü telefon markasını artık aylık taksitlendirmeyle vatandaşlar almaya başladı. Çünkü o yüksek bedelle ulaşmıştı. Mesela burada bu cep telefonlarını belli bir tutarı aşan e, ürünlerde taksit sınırlaması bence gelmeli.
Pekala. Muhammet Bayram bizimle birlikteydi, ekonomist. Çok teşekkür ediyorum.
Yayınlar dilerim Meltem Hanım.